Termal sensör, yine yerli ve milli Doppler sensör ve diğer yandan alttaki probumuz manyetik sensördür. Tamamen yerli ve millidir. Drone'umuzun üzerindeki yerlileştirilmiş ve millileştirilmiş aparatları, uçuş kanatları, kanat taşıyıcı aparatımız, motor hızlanma ve yavaşlama sensörümüz, ana işletim ünitesi, çarpışma sensörleri, gövde taşıyıcımız ve diğer taraftan önde bulunan GPS bağlantı aparatları, yine bu ön yüzeyde bulunan çarpışma sensörleri, LED lambamız ve daha birçok aksesuarı yerli ve milli olarak geliştirilmiştir. Ne kadar patlayıcıyı bırakabilme ve atabilme kabiliyetine sahiptir. Öbür taraftan ise olası yangınlarda ulaşılamayan alanlara yangın bombası dediğimiz tüpleri taşır ve yangının üzerine atarak yangının söndürülmesi amaçlanmaktadır.
Katkıları için Asuba Sanayi'ye ve değerli Yönetim Kurulu Başkanı Remzi Başbuğ'a teşekkür ediyoruz. Yine bu vesileyle Nevşehir'imizin güzel ilçesi Avanos'un İşte yerli ve milli drone'umuz ilk kez Türkiye'de Kapadokya semalarında bir güçlü alkış alabilir miyiz? İnşallah Türkiye'nin gücü, Aydın'ın gücü, Nevşehir'in gücü olarak.
Mavi görmüş olduğumuz alanlar yerin altındaki tünelin oluşumunu anlatıyor bize. Bu görmüş olduğumuz 1, 2, 3 yerin altında gömülü olan metalleri anlatıyor bize. Yine burada bir metalik nesnemiz var. Bu görmüş olduğumuz turkuazlıklar orada bir boşluğun olduğunu, artık boşluğun tahrip olduğunu, doldurulmuş ya da çöküntülü bir boşluk yapısı olduğunu anlatmaktadır.
Drone üretimi bilindiği üzere dünyanın birçok yerinde yapılmaktadır. Fakat ülkemizde yerli ve milli drone üretimi gerçekleştirilmemiştir. Biz bunu bir ilk olarak gerçekleştiriyoruz. Burada Türkiye'de, hatta dünyada tek olarak havadan yeraltı görüntüleme, arama tarama faaliyetlerinde kullanma drone olarak dünyada tek olarak sadece Türkiye'de, Nevşehir'de ve Avanos'taki fabrikamızda gerçekleşecektir. Öncelikle cihazımızın üzerindeki bulunan görüntüleme aparatı yerli ve millidir. Manyetik, Doppler radar ve termal sensörler vardır. Bugün burada yerli ve milli ürettiğimiz drone ve havadan yeraltı görüntüleme cihazımızın sunumu ve testini hep birlikte gerçekleştireceğiz. Cihazımız Avanos'taki şu anda inşaatı devam eden fabrikamızda seri bir şekilde üretime geçecektir. Bu üretimde ise %100 yerlilik ve milliliği esas alarak çalışmalarımıza devam ettireceğiz. Diğer yandan ikinci 6 aylık dönemde ise 2 ila 4 kişiyi taşıyan dronlar üretip turizme, emniyet güçlerine, kolluk güçlerine ve birçok alanda kullanılmak üzere tahsis etmiş olacağız. Cihazımızın imkan ve kabiliyetleri yer altında gömülü bulunan oda, tünel, boşluk, sığınaklar, gömülü metal veya metal olmayan anomaliler, ormanlık alanda kayıp şahıslar veya terör unsuru tespitinde kullanılmaktadır. Cihazımız bahsettiğim gibi birçok imkan ve kabiliyetlere sahiptir. Diğer yandan yeraltı görüntüleme özelliğinin yanı sıra drone'umuz da yangın söndürme faaliyetlerinde yangın bombası dediğimiz su bombaları atabilmekte veya fırlatabilmektedir. Diğer yandan tarım sulama alanlarında veya tarım alanlarındaki analiz ve ölçümlerde de drone'umuz kullanılabilmektedir. Diğer yandan kargo ve taşımacılık hususunda da şu andaki imkanlarla 50 kilogramı taşıyabilir ve yavaş bir şekilde hedefe götürüp bırakabilmektedir. Yani burada anlattığım üzere bu tip ana başlıklar adı altında birçok imkan ve kabiliyete sahip cihazlarımızı yerli ve milli bir şekilde satışımıza, vatanımıza, milletimize, devletimize ve diğer yandan da bizim faaliyetimiz 19 yıldır devam eden bir firmayız. 8 yıldır da el tipi olan arama cihazlarımızda, yani bu narini aradığımız tip cihazlar ve önceki depremde Geçirmiş olduğumuz bu depremde, afette de 10.000 kişi canlı tespit edilmiştir bu cihazlarla ve jandarma tarafından aktif bir şekilde kullanılmıştır. Tabii ki o dönem cihazın ne olduğunu kimse bilmiyordu. Silahlı kuvvetlerindeki gizliliğini ötüründen dolayı tabii ki bazı açıklamalar yapılamadı. Biz bu açıklamayı deprem olduğundan dolayı depremde başarılı bir şekilde kullanıldığını anlatmış olduk.